Ah, midye dolma. Yani düşününce bile insanın ağzı sulanıyor, değil mi? O sokakların, sahillerin, o keyifli arkadaş sohbetlerinin olmazsa olmazı. Türkiye'de çoğumuz için bir atıştırmalıktan çok daha öte bir şey. Resmen kültürümüzün bir parçası. Peki bu kadar çok sevdiğimiz, bir oturuşta sayısını unuttuğumuz bu lezzetin arkasında aslında ne yatıyor? Gelin bu bölümde o lezzetli midyelerin içindeki pirinçten çok daha fazlasına, yani denizin ta kendisine ve bu keyfi nasıl güvenle sürdürebileceğimize bir bakalım. Yol haritamız da şöyle. Önce midyenin o hepimizi çeken popülerliğine bakacağız. Sonra onun ne kadar ilginç bir canlı olduğunu göreceğiz. Tabii işin riskli kısımlarını da konuşacağız ama hemen ardından güvenli yolları da anlatacağız. En sonda da size harika bir tüketici rehberi vereceğim. Evet, her köşe başında o tanıdık tezgahlar. Abi bir on tane daha dediğimiz o anlar. Midye dolma gerçekten de hepimiz için ortak bir anı ve lezzet demek. Ama işte bu güzel deneyimin tadını çıkarırken belki de bir anlığına durup düşünmek lazım. Biz aslında ne yiyoruz? Bu sorunun cevabı lezzeti güvenceyle taçlandırmak için çok önemli. Şimdi olayın en ilginç ve belki de en önemli kısmına geliyoruz. O yediğimiz midye var ya, aslında inanılmaz bir canlı. Şöyle söyleyeyim, midyeler denizin yaşayan filtreleri gibidir. Yani denizin doğal arıtma tesisleri. Sürekli olarak suyu içlerine çekip solungaçlarıyla süzüyorlar ve sudaki o mikroskobik canlılarla, yani planktonlarla besleniyorlar. Ve bakın bu rakam gerçekten inanılmaz. Ortalama şöyle yedi sekiz santimlik tek bir midye saatte tam on ila on beş litre suyu filtreleyebiliyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bir günde küçük bir akvaryumu tek başına pırıl pırıl yapabilir. İşte bütün meselenin kilitlendiği yerde tam olarak burası. Bu muhteşem filtreleme yeteneği aynı zamanda onları bir sünger gibi yapıyor. Suda ne varsa iyisiyle kötüsüyle her şeyi kendi bünyelerinde topluyorlar. Ee, peki bu ne anlama geliyor? Eğer midyenin yaşadığı su temiz değilse o zaman o muhteşem filtre potansiyel bir tehlike taşıyıcısına dönüşebiliyor. Gelin bu tehlikeler nelermiş bir bakalım. Bu sürece bilimde biyobirikim deniyor. Yani midye kirli suyu süzdükçe sudaki zararlı maddeleri kendi dokularında biriktiriyor, hem de yoğunlaştırarak. Suda belki fark edilmeyecek kadar az olan bir toksin, midyenin içinde tehlikeli seviyelere çıkabiliyor. Peki ne gibi maddelerden bahsediyoruz? Mesela sanayi atıklarından gelen civa, kurşun gibi ağır metaller ya da kanalizasyonun karıştığı sulardaki tehlikeli bakteriler, hatta bazı yosunların ürettiği ve felce bile sebep olabilen ciddi toksinler. İşte bunların hepsi denetimsiz sulardan toplanan midyalarda birikebilir. E o zaman midye yemeyelim mi? Hayır, tabii ki hayır. İşte tam bu noktada kontrollü üretim, yani yetiştiricilik ve resmi denetimler devreye giriyor. Bu, lezzetle güvenlik arasındaki en sağlam köprü.
Bakın, bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Solda, nereden geldiği belli olmayan, suyunun temiz olup olmadığını bilmediğimiz, hijyenin şüpheli olduğu denetimsiz bir dünya var. Sağda ise Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sürekli denetlediği, su kalitesinin izlendiği, düzenli numuneler alınan, yani her adımı kontrol altında olan onaylı tesisler var. Fark gerçekten de dağlar kadar. Kısacası, resmi denetim altındaki bir midye, çiftlikten sofranıza gelene kadar her aşamada bir güvenlik ağından geçiyor. Bu da yediğiniz midyenin sadece lezzetli değil, aynı zamanda güvenli olduğunun en büyük garantisi. Evet, midyenin bütün yolculuğunu öğrendik. Şimdi top bizde. Bilinçli bir tüketici olarak o çok sevdiğimiz midye dolmanın keyfini sonuna kadar ama güvenle çıkarmak için neler yapabiliriz? İşte size aklınızdan çıkarmayacağınız beş altın kural. bir. Güvenilir satıcı. Yani markalı, bilinen, temizliğinden emin olduğunuz yerleri tercih edin. iki. Soğuk zincir. Midyeler buz gibi olmalı. O güneşin altında beklemiş tezgahlardan kesinlikle uzak durun. üç. Tazelik. Taze midye mis gibi deniz kokar. Böyle ağır, rahatsız edici bir kokusu asla olmaz. dört. Çekinmeyin, sorun. Bu midyeler nereden geliyor diye sorun. Düzgün bir satıcı bunu bilir ve size söyler. Ve son kuralımız beş. Fiyat. Eğer bir ürün gerçek olamayacak kadar ucuzsa orada bir durup düşünmek lazım, değil mi? Kaliteden ve güvenlikten ödün verilmiş olabilir. Sonuç olarak midye dolmadan korkmamıza ya da vazgeçmemize hiç gerek yok. Tek yapmamız gereken bu harika lezzetin tadını çıkarırken biraz daha bilinçli ve seçici olmak. Unutmayın, lezzetin en iyi eşlikçisi güvendir.